Merhabalar, Işıl'la Pratik Bilgiler'desiniz. Ee, kereviz nasıl kararmadan muhafaza edilir? Ee, bununla ilgili ufak bir bilgi vermek istiyorum. Malumunuz bir şekilde kerevizin soyulmamış hali, e, görseli bu. E, yalnız biz kerevizi tüketmeden önce yani malum soyuyoruz ve uzun sağlıklı süre kalması için de limonluyoruz. Limonlu suya e, batırabilirsiniz veya ben yaptığım şekilde limonluyorum, kararmasını engelliyorum dolayısıyla. Siz de aynı işlemi yapabilirsiniz. Böylelikle pişene kadar ürünleriniz daha sağlıklı ve e, dediğim gibi kararmadan, görselini de kaybetmeden e, uzun süre e, beyaz kalabilir. Şimdiden kolay gelsin.